Hocam şimdi çok tartışılan bir konu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş bir açıkla hutbesinde eşcinselliğe değindi. Bunu da C H P'li bazı belediyelerin dağıttığı broşürlerde eşcinsellik ifadeleri vardı. Bundan dolayı hutbesinde buna değindi ve Ankara Barosu daha sonra buna karşı bir açıklama yaptı. Soruşturma başlatıldı. Tartışma hala devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda bir açıklama yaptı yine. Siz nasıl görüyorsunuz hocam? Yani
Bunun bir perde arkasını bize bir anlatın. Yani ne oldu orada şimdi?
e,
Kim ne dedi? Baro ne dedi? Ba- anladığım kadarıyla baronun şeyi var. Yani eskimiş düşünceler, düşünceler falan.
ha, ha, evet hocam.
Ya eskimiş düşünce ne? Biz şimdi, bak şimdi önümde var. Bu on üçüncü on üçüncü yüzyılda yazmış. on iki, on üçüncü on dördüncü yüzyılda Yunus.
Hı hı.
Yunus Emre.
Hı hı.
Bakın Yunus yedi yüz sene evvel ne demiş? Dört kitabı şerh eden, yani açıklayan asidir hakikatte. Yani gerçekte aslında asidir. Yani bunu okuyor gibi yapar ama şerh eder gibi, açıklar gibi yapar ama gerçeğe karşıdır diyor. Zira teşvik, zira tefsir okuyup manısını bilmediler. Bak bunu yedi yüz sene evvel yazmış. Tefsir okudular ama manasını bilmediler diyor. Bunu yedi yüz sene evvel yazmış. Şimdi o e, Ankara Barosu'nun eleştirisinde yani eskidir, eski yani, yani, yani İslam yani bu eski düşüncedir falan.
Bu düşünce, evet.
Al sana eski düşünce bak. Hepinizden Yunus'un bu, bu, bu şiiri bugünü, bugün bunun üzerine binlerce kitap yazılır. Dörtlük, bir dörtlük. yedi yüz sene evvel yazmış.
Evet.
Yani öyle Ankara Barosu bilmediği şeyleri konuşuyor. Yani Diyanet İşleri Başkanı da ona bir cevap olsun diye herhalde bildiğim kadarıyla belediyelerin çocukları da L B G T, M B G T göstermesine karşı tepki olarak bunu söylemiş.
Evet, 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 evet. Yani yirmi üç Nisan'da L G B T İ çocuklar diye bir broşür dağıtıyor belediyeler.
Ya bunu yapanlar, bunu yapanlar nasıl belediyeler bunlara izin veriyor? Hangi belediye buna izin vermiş? İstanbul Belediyesi o Alevi Malevi <clears throat> Aleviliği bir din olarak gösteren bir afiş basılmış.
Hı hı.
Ben İstanbul Belediye Başkanı'nın böyle bir hata yapacağını düşünemiyorum. Bunu kim yapar biliyor musunuz? Orada casuslar vardır. Daşnakçılar, P K K'cılar. Onlara yetki verirsen onların yapacağı budur. Onun savunacak bir tarafı yok. Sonra niye vatandaşı ayırıyorsun Hristiyan, Yahudi, Müslüman, Alevi bilmem ne diye?
Hı hı.
Ya vatandaş vatandaştır. Bakın bin dokuz yüz yirmi altıda Ankara hükümetine başvuruyor. Ya onca Yahudiler, sonra Ermeniler ve Rumlar. Diyorlar ki biz azınlık kabul etmiyoruz. Lozan'da azınlık bunlara veriyorlar ya. Yahudiler diyor ki biz azınlık değiliz kardeşim.
Biz herkes gibi medeni hukukta nasıl var vatan, herkes gibi vatandaşlıktan yararlanmak istiyoruz. Üç dinin temsilcileri de başvuruyor. Biz dini bir ayrıcalık istemiyoruz. Medeni hukuktaki vatandaşlıktan yararlanmak istiyoruz. Hepsi kabul ediliyor. Siz şimdi bu yapılmış Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Siz şimdi neye getiriyorsunuz bu milleti tekrar bölmeye çalışıyorsunuz?
Evet.
Bunlar, bunlar doğru şeyler değildir. Ha, Diyanet İşleri Başkanı onu onun için okuduysa doğru okumuştur.